İyi akşamlar. Bu haftayı da bitirdik. Her haftanın sonunda Alican abi sağ olsun güzel bir uygulama başlattı. Biz de onu devam ettirmek adına haftayı şöyle bir değerlendireceğiz. Bu 3 günlük silsilenin ikinci gününde Harun bu üçlüden sadece vardı. Bu sebeple ikinci günü tamamen Harun değerlendirecek. Onun dışında üçümüz bir sohbetle size aktarmaya çalışacağız. Çarşamba gününden başlayacak olursak maça maça Ahbarik maçı vardı. İlk bölüm biraz ortada ve durgun geçti ama sonrasında Ahbarik golle beraber biraz daha maçın kontrolünü eline aldı. İlk yarının sonuna doğru da Buğra ile beraber 2-0'ı buldu. İkinci yarıda bu sefer maça maça ciddi manada oyunda baskıyı kurdu ama artık futbolun cilvesi midir yoksa yetenek midir? Daha çok yetenek herhalde. Ahbarik frikik golüyle 3. golü buldu bu sefer ama maça maça bırakmadı durumu. O baskısı, ikinci yarının başındaki baskısı iki golle kendini gösterdi. Bu sefer maç 3-2'ye geldi ama sonunda maalesef yetmedi maça maça için. 3-2 Ahbarik galibiyetiyle sonuçlandı. Ahbarik bu sene geçen seneye göre ciddi üzerine koymuş görünüyor. Yani geçen seneki takımdan çok daha düzenli, ayağa top yapan bir görüntüleri var ve bence ligin en etkili santrforlarından biri Buğra takımlarında ve bu sene iyi beslemeye başladılar Buğra'yı. Çarşamba gününü geçip Perşembe'ye gelecek olursak Harun, sen izledin maçları. Ne diyorsun Perşembe günüyle ilgili?
Dün yani Perşembe günü güzel maçlar oldu. İlk maç İTÜ İMK ile İstanbul'un maçıydı. İlk yarı pek fazla gol pozisyonu olmadı. İTÜ biraz daha baskın oynadı diyebiliriz. Gol geldi. İTÜ İMK 1-0 öne geçti. İkinci yarı İTÜ İMK taktik gereği miydi yoksa güçten dolayı mıydı bilmiyorum. Çok geriye yaslandı.
Halbuki şeydir de, lafını kesiyorum kusura bakma. İTÜ hani genç, dinamik, geçen senenin şampiyonu zaten. Dinamik de oynayan bir takımdır ama
Ya belki de güçlerini ekonomik kullanmak istemiş, ondan dolayı geri kapanmak isteyip kontrole çıkmak istemiş olabilirler. Öyle düşündük biz kenardan. Ki İstanbul'u ataklar her ne kadar neticelendiremese de ataklar yaptı. Ve son dakikalara doğru İTÜ İMK bazı kontralar yakaladı. Yani eğer gerçekten geri yaslanma taktiğini uyguladılarsa bunu başardılar sonlara doğru yaptıkları kontralarla. Fakat başka gol olmadı bu maçta.
Spartak İstanbul tiyatro vardı sanırım ondan sonra.
1-0
Farklı bir maç olmuş sanırım.
Farklı bir maç oldu Spartak İstanbul tiyatro maçı. Yani Spartak İstanbul Bayağı baskın gözüktü tiyatroya göre. Sahaya gayet iyi bir dizilim yaptılar. Gayet düzenli bir oyun gördük. Pas alışverişleri, olgun ataklar ve olgun atakların neticesinde gelen gollerle farklı bir maç oldu. Zaten belli bir yerden sonra oyun kopmuştu. Rahat bir galibiyet aldılar.
Serkant abi şampiyonluk şeyine takımıyla ulaşabilir mi sence bu sene Spartak İstanbul'la? Öyle bir hava aldın mı? Yoksa daha erken mi?
Yani daha erken diyelim, daha yolun başı.
<laughs> Eyvallah.
Belli olmaz.
Son maç Karamizah Ekşi Karma
Son maç Karamizah Ekşi Karma maçıydı.
daha da gollü geçmiş sanırım.
Yani tek maça
Haftanın en gollü maçıydı herhalde, değil mi?
Evet. Evet.
haftanın en gollü maçıydı. Daha da gollü olabilirdi. Kara Mizah daha da atmak için uğraştı. Fakat süre yetmedi diyebiliriz. Yani Kara Mizah takımı bayağı genç, dinamik, fit, iyi bir kadroya sahip. Maça başlar başlamaz birinci dakikada golü buldular. Sonrasında da maça 1-0 önde başlayınca da zaten psikolojik olarak, oyun olarak her türlü üstünlüğü ele aldılar. Devamında da ayağı iyi, iyi top yapan, topu dolaştıran bir kadro olduğu için goller peş peşe geldi ve 7-0 tamamlandı.
Perşembe günü böyle geçti. Bugün hepimiz beraberdik. İlk maç Dinamo Express ile Karga Spor arasındaydı. Sürpriz bir sonuç çıktı maçtan.
Çıktı.
Ne diyorsun Bilgehan maçla ilgili?
Yani maça Karga çok iyi başladı. İlk 10 dakika, 20 dakika hep öndeydi. Dinamo'nun çıkmasını çok engellediler. Dinamo da birazcık tahmin ediyorum taktik gereği de birazcık geride oyunu kabul edip uzun toplarla çıkmaya çalıştı. Karga çok net pozisyonlar yakaladı. Karşı karşıya pozisyonlar yakaladı. Dinamo'nun savunmasının verdiği hatalarla. Fakat golü bulamadı. Tahmin ediyorum ilk yarıda 21-22. Dakikaydı daha. Dinamo'nun ilk olgun ve kalabalık atağıydı Karga savunmasına. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarı Dinamo biraz daha ilk yarının 0-0 bitmesiyle biraz daha kendine güveni geldi. Taktik gereği de ara ara ataklar yapmaya başladı. 34'te çok net bir pozisyondan faydalanamadı Karga.
Karga.
Ve sonlara kadar götürdüğü için de 58'de Dinamo'nun 10 numarası çok güzel topa bastı. Çok güzel bir arabasıyla 41 numaranın golüyle 1-0 kazandılar.
Orada Özay abi vurdu, kaleden döndü, boş kaleye attı 41 numara. Orada önünde kaldı.
Ben evet, çok haklısın. Ondan 2-3 dakika öncesinde özel ben sana da söyledim, sen topu almaya gitmişsin. İki tane topumuz gitti bugün. Çok güzel verkaçlarla Dinamo'yu atağa taşıdı.
Evet. Evet.
O yüzden de zaten asisti de yaptı. O yüzden de maçın adamı seçildi zaten özel abi.
Evet. Aynen, aynen. Yani Dinamo Geçen sene bizi sürpriz bir şekilde elediği için de biraz söylüyor olabilirim tabii bunu ama bence şöyle bir gerçek var. Maçtan sonra Özay abiye sorarken de biraz onu söylemeye çalıştım. Bence Dinamo maçın başında ve ilerleyen dakikalarında eğer oyundan kopmazsa başlangıçta ne kadar kırılgansa eğer gol yemezse sonunda o kadar sert bir takım haline geliyor. Şey bir özelliği var aslında, biraz psikolojileriyle bağlantılı. Özay abi de öyle gördüğünü söyledi. Biraz motivasyon ihtiyacı oluyor ve taktik gereği o motivasyonu da dişli durarak daha da sertleşerek sağlayabiliyorlar.
Özellikle bu maçta erken gelen bir gol olsaydı Karga adına belki maç çok farklı ilerleyebilirdi.
Evet. Biraz daha farklı olabilirdi. İkinci maça geçmek gerekirse Epic Ball Espora maçı vardı. Burada aslında öncelikle bir haftanın golü olarak seçtiğimiz maçın başındaki golden bahsetmek lazım. Yani sahalarda ender görülen, Gazoz Ligi'nde daha da ender görülen derecede erken bir gol geldi.
22. saniyeymiş galiba.
22. saniye miymiş?
Evet.
Yani şey olarak bir de geriden net bir pasla Epic Ball pozisyona girdi. Forvet'e de karşı karşıya da bitirmek kaldı sadece. Haftanın golü de seçtik zaten. O anlamda çok seyir zevkini yükselten bir 30 saniyeyle başladı. Ne düşünüyorsun Bilgehan Epic Ball maçı ile ilgili?
Ben ikinci yarıyı pek izleyemedim.
Hı hı.
Çünkü bir topumuz kaçtı.
Gene topumuz kaçtığı için.
Keşke sadece topun kaçmasıyla kalsaydı. Buradan da böyle ince bir kamu spotu tadında bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Topu aramaya giderken maalesef işte biliyorsunuz Beylerbeyi Stadı'nın önünü bir dakikada 10 tane araba geçmez. Fakat bir tane densiz işte insan suretinde bir kişi kediyi ezmiş. Kedi can çekişiyordu. O yüzden hani birazcık gerçekten buradan da hani tüm izleyenlere bu ricada bulunalım. Gerçekten dikkat etmek lazım. Bu dünyada tek insanlar olarak yaşamıyoruz.
En azından can çekişirken bırakmamak lazım.
En azından hani aynen öyle.
Yani Epic Ball zaten ligin en sağlam takımlarından biri. Sahaya dizilişlerinden, oynadıkları toptan ve özellikle defans önü hatları ligde ender bulunan bir defans önü hattı. Topu çok iyi oyuna sokuyorlar, fizikliler ve savunmada da ayakta kalıyorlar. Bir de şunu görüyorum bütün maçlarda, bizim yaptığımız maçlarda da diğer takımlarla oynadıklarında da sahaya çıktıklarında böyle o fizik farkı, hani Alman milli takımı hep bir böyle dik, belli bir boyun üstünde fizikli adamlardan oluşur ya.
Değil mi?
Epic Ball'da da ona benzer bir şey var hakikaten.
Yani erken buldular. Çok çok erken buldular golü. Onun üstüne biraz rolantide gitti. Espora bu sene gene ligdeki en iyi santrforlardan biri olan Emre Baran'ı transfer etti. Onunla beraber bir alışma süreci geçirecekler ve Aycan yoktu. Geçen senenin herhalde gol krallığında ilk 5'te bitiren kişilerinden biri Aycan. Etkili bir forvet. Defansta gene Yağmur kaptanları yoktu. Ama benim özetlerden izlediğim Espora'dan daha iyi başladılar. Biraz maç içerisinde düştüler.
Evet.
Bir 3 maçta sanırım henüz daha puan alamadılar ama bir trendleri var ve o henüz daha takıma katılmayan kişiler geldiğinde geçen senenin çok daha üstüne koymuş bir takım olacak gibi.
Defansta da orta sahada da eksikleri de vardı.
Evet, evet.
Vardı.
Herhalde eksikler tamamlandığında biraz da ciddi manada takım oyununa dönecekler gibi görünüyor.
Ama Epic Balls'da son bir şey eklemek istiyorum.
Hı hı.
Atağa kalkarken gerçekten dikine çabuk çalım atıp hızlı ikinci bölgede, üçüncü bölgede çok hızlı kat ediyorlar ve çok rahat pozisyonlar bulmalarını sağlıyor Epic Balls adına. Bu güzel bir nokta.
Evet. Çok benzer ataklar gördük hep.
Evet.
Orta sahada çok iyi top çevirdiler. Kanatlara doğru, korner direğine doğru bıraktılar. Oradan sıfıra inip çevirerek çok benzer çalışılmış denebilecek birbirlerine olan alışkanlıklarıyla da herhalde alakası olan net pozisyonlar vardı.
Evet.
Haftayı kapatmak gerekirse
Son maç Avam Gücü.
ligin en etkili takımlarından ve yeni gelen takımlarından en renkli takımı bence şu ana kadar. Gazoz Ligi ruhunu Eylerbeyiş bence yeni gelmesine rağmen şu an en önde temsil eden takımlardan biri. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine organizasyonları için. Avam Gücü Eylerbeyiş maçı vardı. Ne diyorsun Bilgehan maçla ilgili?
Avam Gücü çok güzel bir dizilişle sahaya çıkıyor. Daha doğrusu dizilişin güzel olması değil, bir dizilişe sahip olması. Çıplak göze baktığınız zaman orta sahayı defans birbirinden çok rahat ayırt edebiliyorsunuz.
Evet.
Bir taç pozisyonunda herkes adam alması gereken yerde, boşlukta adam yok karşı takımda. Bunlar çok değerli şeyler bence.
Evet.
Zaten böyle olduğu için de zaten bugün güzel alan kapattılar.
Ender görülen bir şey hakikaten.
Çok paslı çıktılar. Hatta maç esnasında da konuştuk. Eyler Beş'in kalecisi mükemmel bir performans gösterdi. Gerçekten mükemmel bir performans gösterdi. Fakat ona rağmen Avam Gücü 4-0 yenmesine rağmen biz Avam Gücü'nden bir yıldız bulamadık. Çünkü takım halinde çok iyi oynadılar.
Takım bütünlüğü.
Aynen. Sen onu şeyde izlerken işaret ettin Avam Gücü'nde.
O çok değerli bir şey.
Sen nasıl değerlendirirsin maçı abi?
Yani ya benim düşüncem şöyle, Bilgehan'ın da bahsettiği gibi tamamen takım oyunu. Ya ki siz de bilirsiniz, takım oyununda bir kişi kötü oynasa bile diğer 10 kişi onu çok iyi telafi eder.
Aynen öyle, aynen öyle.
Gerçekten de öyle oldu. Çok iyi bir bütünlük vardı. Yani orta saha çok iyiydi. Ben hatırlıyorum sonlara doğru ismini bilmiyorum. 31 numaralı Faruk.
Faruk Bayram. Hı hı.
Sol bekti yanılmıyorsam. Aldı. Verkaç'la tekrar işte defanstan Verkaç'la aldı orta sahada. Tek başına sürdü. Oyun kopmuştu. Gitti golünü attı. Son dakikada o kondisyon, yani maç boyunca gücünü ekonomik kullandığı için, takım oyunu olduğu için, ekstra aşırı koşmasına gerek kalmadığı için son dakikalarda bu patlamayı yapabiliyor.
Evet. Evet.
Yani bu da o takım adına bir pozitif olay diye düşünüyorum. İyi bir takım oyunu gördük.
Mutlaka.
Bu yani.
Yani maç 4-0 bitti ama biz hani konsensusla, hatta maçtan sonra avam gücünün sahibi diyebiliriz herhalde.
Keyifliydi.
Barış Abramovic abiyle uzaktan bir konuşup abi biz Mehmetcan'ı Eyler ve işin kalecisini maçın adamı seçtik dediğimizde o da bizi onayladı. Ona da bence bir parantez açmak lazım.
Evet.
Hakikaten performansıyla hak etti. Ne düşünüyorsun?
Yani kaleci bir şey <laughs> demeye gerek yok. Gerçekten iyiydi.
Çok sağlam.
İyi, sağlam bir kaleciydi. Geçmişte, yani futbol geçmişi var mı bilmiyorum ama yani bir kalecinin yapması gereken hareketleri bilen bir kaleciydi. Yani takımına o ruhu yansıtamadığını düşünüyorum. Farkı engelledi.
Evet.
İyi bir performans sergiledi.
Evet.
Belki de ilk yarıda bu kadar iyi performans sergilemeseydi ikinci yarıda kalmayacaktı maç.
Aynen. Aynen. İkinci yarı halen daha ortada diyebileceğimiz bir maçtı.
Evet. Evet.
Yani takım oyunu tuttu kaleci. Yani Galatasaray'daki Muslera, geçmiş yıllardaki Muslera <laughs> örneğini verecek olursak ona yakın bir durum.
Aynen öyle. Eyvallah. Aynen. O yüzden de 4-0 biten bir maçta çok da zorlanmadan maçın adamı olarak seçtik. Ve bu şeylerle beraber de bu maçla beraber de bugün ve hafta kapanmış oldu. Sizlerin ekleyeceğiniz, söylemek istediğiniz başka bir şey yoksa kapatalım dilerseniz. Sürçülisan ettiysek affola. Bu sene, bu hafta etkisiz eleman olarak gözlemcilik yaptık. Bu ligi gözlemlemek, tribünde oturmak, top oynama isteği ve arzusu dışında çok keyifli. Tekrardan bu kapanışta emeği geçen bütün herkese çok teşekkür etmek istiyoruz. Etkisiz eleman olarak bu haftanın bizler tarafından yorumlanması budur. Selametleriyle.